Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuh. Arapça ve Türkçe eğitim kanalımıza hoş geldiniz. Ben Yusuf. Bu dersimizde Arapça, müfret, tesniye ve cemi konularını işleyeceğiz. Müfret, tekil, tesniye, ikil, cemi, çoğul anlamında. İlk konumuz müfret yani tekil. Bir kelimenin sadece bir anlamında, sayı olarak da adet olarak da bir anlamında geldiği kategori müfret. El kitabu, kitabun, kitap. El kitabu belirli bir kitap, kitabun herhangi bir kitap ama sayıda bir değişiklik yok. İkisi de bir kitap anlamında. Et-dersu, dersun, ders. Et-dersu, ders, dersun herhangi bir ders ama bir ders. Es-seyyaratu, seyyaratun, araba. Bir araba. İkinci konumuz tesniye yani ikil. Burada kelimemizin sonuna elif ve nun gelerek ikil yapıyoruz. Türkçemizden farklı olarak Arapçada ikil de var. Türkçemizde bir ve çok var. Elma, elmalar. Araba, arabalar. Ama Arapçada elma, bir elma, iki elma, elmalar. Bir araba, iki araba, arabalar diye ikil çoğul da var. Buna tesniye diyoruz. Kitabın, kitap. Kitabani, iki kitap. Kitabın, bir kitap. Kitabani, iki kitap. Dersun, ders, bir ders. Dersani, iki ders. Dersun, bir ders. Dersani, iki ders. Seyyaratun, araba, bir araba. Seyyaratani, iki araba. Cemi müzekker salim, düzenli eril çoğul. Çoğullar iki kısma ayrılıyor. Müzekker ve müennes olarak, eril ve dişil anlamında. Müzekker salim olanlar yani düzenli eril çoğul olanlar vav nunla çoğul oluyor. Çiftçi, fellahun, bir çiftçi, fellahune, çiftçiler. Muallimun, bir öğretmen. Muallimune, öğretmenler. Mühendisun, bir mühendis. Mühendisune, mühendisler.
İkinci kısım cemi müennes salim, yani düzenli dişil çoğul. Bu kısımda elif ve t ile çoğul oluyor. Araba, seyyaratün bir araba, seyyaratü arabalar, seyyaratü arabalar. Saat, saatün bir saat, saatün saatler, saatü saatler. Otobüs, hafiletün bir otobüs, hafilatün otobüsler, hafilatün otobüsler. Müfret, tesniye ve cemi. Şimdi hep beraber hepsini beraber işleyelim ki akılda kalıcı olsun diye. Müfret tekil. Sonuna tenvin gelir veya başına el takısı gelebilir. Tesniye ikil. Elif ve nun harfiyle çoğul ikil olur. Cemi müzekker salim düzenli eril çoğul vav nunla. Cemi müennes salim düzenli dişil çoğul elif ve açık t ile çoğul olur. Çiftçi, fellahun bir çiftçi, fellahani iki çiftçi, fellahune çiftçiler. Kız öğrenci, talibetün bir kız öğrenci, talibetani iki kız öğrenci, talibatü kız öğrenciler. Öğretmen, muallimun bir öğretmen, muallimani iki öğretmen, muallimune öğretmenler. Şoför, saikun bir şoför, saikani iki şoför, saikune şoförler. Suçlu, mücrimun bir suçlu, mücrimani iki suçlu, mücrimune suçlular. Mühendis, mühendisun bir mühendis, mühendisani iki mühendis, mühendisune mühendisler. Saihun turist, bir turist, saihani iki turist, saihune turistler. Memur, muvazzafun bir memur, muvazzafani iki memur, muvazzafune memurlar.
Kadın öğretmen. Muallimetun bir kadın öğretmen. Muallimetani iki kadın öğretmen. Muallimatu kadın öğretmenler. Saat. Saatun bir saat. Saati saat iki saat. Saatü saatler. Burada üsttekinde saatü, alttakinde saatün gelmesi herhangi bir saatler olabilir anlamında kullandık. Araba, seyyaretün bir araba, herhangi bir araba. Seyyarati, seyyaratani iki araba. Seyyaratün arabalar. Kadın hizmetli, hadimetün bir kadın hizmetli. Hadimetani iki kadın hizmetli. Hadimatü kadın hizmetliler. Doktor, tabibetün kadın doktor. Tabibetani iki kadın doktor. Tabibatü kadın doktorlar. Otobüs, hafiletün bir otobüs. Hafiletani iki otobüs. Hafilatün otobüsler. Cemi konusu burada işlediklerimiz sadece cemi müzekker salim veya müennes salim düzenli olarak çoğul alanlar. Düzensiz çoğulları bir sonraki dersimizde işleyeceğiz. Dersimizin sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim.